Bir Nefes Sağlık programından herkese merhaba. Ben veteriner hekim Hande Mutlu.
Ben ortopedi ve kök hücre uzmanı Doktor Ahmet Özyazgan.
Bugün veteriner hekim Benay Oğuz'la zoonoz hastalıkları ve e, gıda güvenliğini konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
geldiniz Benay Hanım.
Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. E, konuşacaklarımıza kısa bir göz atalım, sonra tekrar birlikte olacağız.
Bir Nefes Sağlık'ta bugün. Veteriner hekim Benay Oğuz açıklıyor. Zoonoz hastalık nedir?
Zoonoz hastalık, insandan hayvana, hayvandan da insana geçen hastalıkların genel adıdır.
Tükettiğimiz etlerden insanlara geçen zoonozlar hangileridir? Etler tüketicilere gelene kadar hangi kontrol aşamalarından geçer? Gıda güvenliği nedir? Nasıl sağlanır? H A C C P ve I S O yirmi iki bin nedir? Ambalajlı et ürünlerini alır ya da tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? Satın alma işleminden sonra tüketicinin dikkat etmesi gerekenler nelerdir? Hepsi Bir Nefes Sağlık'ta.
Evet, tekrar bir aradayız. Bugünkü konuğumuz veteriner hekim Benay Oğuz. Benay Oğuz, zoonoz hastalıklar nedir? Etten insana geçen hastalıklar nelerdir? Ve e, çiftlikten soframıza gelene kadar ki kontrol aşamaları nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz bize?
Tabii ki. Ee, zoonoz hastalık, insandan hayvana, hayvandan da insana geçen hastalıkların genel adıdır. Halk arasında e, bir tek isim olarak zoonoz olarak geçer. Aslında alt iki gruba ayrılır ama ben yine e, bilindiği üzere tek isim olarak zoonozlar olarak bahsedeceğim. Halk arasında yaygın olarak e, brusella, salmonella, şarbon, e, veba, tüberküloz olarak bilinen hastalıklar e, zoonoz hastalıklardan sadece birkaçıdır. E, Bugün iki yüz elliden fazla zoonoz hastalık olduğu bilinmektedir. E, Gıda kaynaklı hastalıkların yüzde sekseni yine hayvansal kökenli zoonozlardan oluşmaktadır. E, Veteriner hekimin rolü nedir burada? E, Çiftliklerde, kümeslerde veteriner hekim kontrolünden başlar. Buralardan mezbalara, kesimhanelere sevk edilen hayvanlar yine veteriner hekim kontrolündedir. Oralardan yine resmi izinle çıkan, satışa sunulan ham maddeler parçalama tesislerine, gıda tesislerine, hipermarketlere, kantinlere, toplu alım yapan yerlere bir şekilde ulaştırılıyor. Ama bu bir şekilde ulaştırılışında da veteriner hekim kontrolü gerekmekte. Çünkü bu ürünlerde soğuk zincirin kırılmaması gerekiyor.
E, gıda işletmelerinde yine veteriner hekim kontrolündedir. E, tüketiciye ulaşmadan önceki son nokta e, çünkü e, yine gıda işletmesidir. E, buralardan parakendeye, hipermarketlere, yani tüketicimizin direkt ulaştığı reyonlara geldiğinde de veteriner hekim kontrolündedir. E, buradaki her veteriner hekimin sorumluluğu e, farklıdır ama amaç aynıdır. Amaç insan sağlığını korumaktır, halk sağlığını korumaktır. E, çiftliklerde, kümeslerde aşılama hizmetleriyle koruyucu hekimlik başlar veteriner hekimlikte. Marketlerde, gıda işletmelerinde de uygun kriterlerde, uygun sıcaklıklarda tutularak yine tüketiciye sağlıkla ulaşması sağlanır. Nedir bu kriterler? Bir gıda işletmesinde ya da mezbahada neler gerekir? Kısaca bunlara da değinmek isterim. Biliyorsunuz merdiven altı dediğimiz işletmeler de çok fazla bulunmakta. Tüketicimizin öncelikle onaylı işletmeye tabi, üzerinde etiketi olan ürünleri almalarını öneriyoruz. Çünkü bu işletmelerde, onaylı işletmelerde veteriner hekim bulundurma zorunluluğu vardır. Diğer türlü veteriner hekim kontrolünden geçmiştir ibaresi görülebilir. Etiket üzerinde veteriner hekim kontrolünden geçtiğini emin olursunuz. Onaylı işletmeler çünkü etiket çıkarabilir. Ama merdiven altı işletmelerde etiket zorunluluğu olmadığı için e, ürüne ulaşma, detaylarına ulaşma yoktur. Mesela e, son zamanlarda izlenebilirlik diye bir şey sıkça duyuyoruz.
Hı hı, hı hı.
Duymuşsunuzdur da siz de. İzlenebilirlik nedir mesela? E, ahırda, çiftlikte, e, kümeslerde hayvana uygulanan ilaçlar, bunlar da izlenebilirliğe tabidir. E, bu ilaçların vücuttan atılım süreleri vardır. E, çünkü ya bir vaka olduğunda elbette ki bir tedavi süreci vardır. Bu ilaçların vücuttan atılım süreleri vardır. Bunlar e, izlenebilirlikle birlikte kayıt altında tutulur. Hayvanı kesime göndermeden önce e, antemortem muayene diyoruz. Burada buradaki hekimin e, yaptığı işlem bu antemortem muayenede öncelikle bu kriterlerdir. Hayvanın yaşı, ırkı, nakliyesi, e, tabii ki bunlar da önemlidir. E, ama gıda için kesime gidecek hayvanlarda e, en önemli kriterleri bu izlenebilirlik kısmı oluşturmakta. E, buralardan küpelerle, raporlarla gıda işletmelerine ürünler gelir. E, buradan sonra da gıda işyeri hekiminin sorumluluğu başlar. E, Antemortem muayenede yine mezbahalarda şüpheli gördüğü hayvanları veteriner hekimin e, imha etme yetkisi vardır. E, bunlar mevzuatlarla belirlenmiştir.
Hı hı.
E, şüpheli gördüğü hayvanlardan yine numune alıp e, laboratuvara gönderme yetkisi veteriner hekimdedir. E, laboratuvar sonuçları gelene kadar o kesim e, yapılır ama satışa sunulmaz ya da parçalaması yapılmaz ya da kesime alınmaz. Bu yetki yine veteriner hekimdedir. Ancak laboratuvar sonuçları geldiğinde e, işleme alınabilir, kesime alınabilir. Gıda işletmelerinde de böyledir. E, şu anda gıda güvenilirliği, HACCP e, denilen bir sistemle gıda işletmelerinde bu işlemler yapılmakta.
Hı hı.
E, nedir HACCP? E, gıda kaynaklı hayvanlardan insanlara oral yolla, yani e, et yoluyla bulaşan hastalıkları önlemek için kurulmuş bir sistemdir. E, I S O yirmi iki bin olarak dünya standartlarında e, dünya standartlarında bunun takibi yapılır. E, prosedürleri vardır, talimatları vardır. E, bu şöyle söyleyeyim, yani ürünler için tehlike analizleri belirlenir, kritik noktalar belirlenir, e, doğrulamaları yapılır. Bu tehlike analizlerini elimine etmek üzere yapılan risk analizlerine uyulması sağlanır ve günlük doğrulamalarla uyulduğu da kayda alınır.
Hı.
E, küpelerle, damgayla gelen hayvanların e, dolayısıyla son ürün paketlenip e, reyonlara ulaşana kadarki süreci kayıt altına alınır. Tüketici reyondan aldığı ürünün, e, tabii ki dilemiyoruz bir vaka, bir vukuat olsun e, ama bir zehirlenme olayında örnek veriyorum, İzlenebilirliği istendiğinde e, o reyondan aldığı tabaktaki ürünün e, hangi kümesten çıktığına kadar götürür izlenebilirlik. E, budur açıkçası.
Hı hı.
Onaylı işletmelerde e, laboratuvar analizleri için e, planlar vardır. Plan yapılır, eğitim verme, personele eğitim verme planları yapılır. Her şey planlar dahilindedir. E, tarih tarih bunları kayda alırsınız. Örneklendiriyorum ben nasıl HACCP uygulanıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, dersiniz ki mesela yılda üç kere ben personele eğitim vereceğim. E, bunun planını hazırlarsınız. İşte Ocak'ta dersiniz, Mart'ta dersiniz, e, Temmuz'da dersiniz. E, bunu tarihle belgelersiniz. E, o tarihlerde de personele e, hangi eğitimi vereceğinizi yazarsınız. Örnek veriyorum, HACCP bilgilendirme eğitimi e, ya da sabotaj eğitimi ya da acil durum eğitimi gibi Çünkü gıda işletmelerinde de çok fazla karşılaşılan e, sabotik durumlar oluşmakta. E, örnek veriyorum, bir gıda işletmesinde cam kırılır ya da e, bir personel e, sabote etmek için cam kırabilir. Ürünlere bulaşma riski vardır. E, bu dereceye kadar düşünüp e, onların önlenmesi için hazırlanmış bir takım kriterler vardır. Risk analizlerinde bunlar yer alır. Tehlike analizi hazırlarken bunlar yer alır. Olası belki milyonda birdir ama olma ihtimali düşünüp, düşünülüp bu listeler hazırlanır. Nedir mesela bu cam kırığının önleme? Camları filmletmektir ya da hiç cam malzeme kullanılmamasıdır gibi. Kullanılan ekipman, tezgah, personel, hepsi bunlar hijyene dahildir ve hepsinin ayrı ayrı birer prosedür ve talimatı vardır. Nedir mesela personelle olan ilgili kısım? Periyodik olarak kontrolleri vardır, portör muayeneleri vardır, sağlık muayeneleri vardır. Bunlar kayıt altında tutulur, dosyalanır. Bunlar bir e, hasıp, basam, hasıp unsurudur. E, ürüne ait ne vardır? Ağır metal var mıdır? E, kullanılan içme suyunun analizinde gıdaya uygun olmayan bir durumu var mıdır? Hayvanda antibiyotik kalıntısı var mıdır? E, işletmenin ve çevrenin e, haşere, kemirgen gibi e, zararlılarla mücadele kapsamında uygulanan e, ilaçlama prosedürleri çerçevesinde, yine Sağlık Bakanlığı onaylı tabii uygulanıyor bu yapılan işlemler. E, pestisit diyoruz. Pestisit kalıntısı var mıdır ette? E, sudan kaynaklı yine ağır metallere rastlanabilir mi? Kadmiyum gibi. E, şu anda aklıma gelen mikrobiyolojik e, analizler, kimyasal analizler, biyolojik analizler, aerobik bakteriler, anaerobik bakteriler. Bunların e, işte bir plan dahilinde periyodik olarak yapılıyor olması lazım. Bunu yapacağının sözünü, taahhütünü de o planı hazırlayarak kayda almanız lazım. Hasıp uygulamalarında geçen şeyler bunlar. Örnek veriyorum, yine Nisan'ın onunda e, ağır metal var mıdır diye baktıracağım diye oraya e, kayıt alıyorsunuz. O tarih geldiğinde de onu numuneyi, ama her numuneyi ayrı ayrı. Örnek veriyorum e, bonfile, örnek veriyorum ciğer, örnek veriyorum işkembe. Hangi ürünle gıdada sorumluysanız her üründen birer numune olmak üzere o ürünler e, analize gönderilir.
E, gelen analiz sonuçlarına göre de e, yine kayıtlar, sonuçlar, raporlar dosyada saklanır. E, Isı çok önemlidir gıdada. Özellikle et ürünlerinde, hayvansal ürünlerde, hayvansal kaynaklı ürünlerde çok fazla soğuk zincirle alakalı sıkıntı yaşanmakta. Soğuk zincir mezbadan tüketicinin reyonuna gelene kadar zincir kırılmadan e, muhafaza edilmeli. Hatta tüketici de reyondan aldıktan sonraki e, aşamada da soğuk zincire dikkat etmeli. Yani bunda, bununla da ilgili çünkü çok fazla sıkıntı yaşanıyor. Örnek veriyorum. Siz reyona gelene kadar soğuk zinciri hiç kırmamışsınızdır. Ürün her aşamada e, dereceyle sıcaklık kontrolünden geçmiştir. Tüketici ürünü almıştır, atmıştır arabasının bagajına, sıcak bir yaz günüdür. Aa, çocuğu bir de parka götüreyim der. Bir saat, yarım saat orada parkta kalır ya da iki saat ürünü orada unutur. Sonra getirir eve, aa, alışveriş yapmıştım der, onları dolaba kaldırır. Ama o ürün iki saat ortada kalmıştır. Bir mikrobiyal üreme başlamıştır. E, bu tarz e, ince detaylar da artık gerçi tüketicilerimiz de bu konuda gayet bilinçli ama bu sıkıntılar e, sık yaşanıyor. Yani tüketici olarak daha bilinçliyiz eski zamanlara. Bu yapılan yayınlarla özellikle biraz daha bilinçlenmiş durumda. Ama işte nihayet tüketiciye sağlıkla ulaşana kadar ürünler her aşamada veteriner hekim kontrolünden sıcaklık kontrolü, mikrobiyolojik kontrolleri, kimyasal kontrolleri, biyolojik kontrolleri her türlü veteriner hekimin farklı farklı sorumluluğunda. Hipermarketlerde bugün mesela tamam gıda işletmesinde benim sorumluluğumda çıkıyor. Marketlere sevk ediliyor. Yine sorunsuz, hasıpta, kayıt altında her şey. Oradan sonra hipermarketteki veteriner hekim arkadaşıma, meslektaşıma ben devrediyorum sorumluluğu. Oradan sonra ham maddenin alımı, teslim alınması, oradaki muhafazası, reyondaki e, muhafazası, son ürün kontrolü ki bu da çok önemlidir. Çünkü etiketlerde son kullanma tarihi, tavsiye edilen tüketim tarihi gibi tarihi bulundurma, yazma zorunluluğu vardır etiket bilgisi olarak. Onaylı işletmeler zaten e, Tarım İl Müdürlüğü'nün müdürlüklerine bağlı, bulunduğu tarım ilçe müdürlüklerine bağlı onay almaktadırlar. E, gıda işletmelerinde e, altyapı çok önemlidir. Bulunduğu çevre çok önemlidir.
Evet, veteriner hekim Benay Oğuz, çok güzel anlattınız. Bilmediğimiz şeyler de varmış arada.
Teşekkür ederiz, evet.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ben böyle çok pratik olarak hani şöyle bir şey söyleyebilir misiniz? İzleyicilerimiz için daha çok. Yani e, tamam çiftlikten geldi, süpermarkete, hipermarkete kadar geldi, aldık. İşte o yoldaki süreçlerimiz oldu, trafiğe takıldık, parka gittik falan.
Evet.
Kabaca böyle baktığımızda bir etin bozulduğunu nasıl anlarız? Fiziksel olarak bunun bir belirteci var mıdır? Hani koku tamam belki bir tarafı ama çok başta bunu algılayabilir mi?
Ya koku har evet, koku haricinde çok fazla a- renk değişikliği zaten bir iki saatte hemen olmaz.
Algılanabilir mi? Renk değişikliği. Hı hı.
Ee, orada bir mikrobiyal e, oluşum, kokuşma başlayacak. O zaten ilk başta kokuyla kendini belli eder. Ee, bunu bir veteriner hekim anlar ama e, şimdi tüketici olarak şimdi biraz daha kayganımsı bir yapıya bürünebilir ürün. Ee, yani onu anlamak açıkçası kokudan ayrı çok daha zordur ama gevşer, çok fazla gevşer.
Hı hı.
Ee, mesela donuk ürünse çözünmeye geçmiştir artık. Burada çok yapılan bir yanlış var. Çözünmeye geçmiş ürünün tekrar dondurulmaması lazım. Yani orada bir mikrobiyal başlama var.
Değil mi?
Ama siz onu tekrar dondurup durduruyorsunuz. İşte yani bu kısımlar çok dikkat iste.
Peki nasıl yapacağız onu? Yani buzluktan alacağız, dolabın alt katmanlarına mı koyacağız yoksa direkt dışarı mı koyacağız?
Evet, yine şimdi normalde etin saklama ısı aralığı sıfır ile dört santigrat derecedir. Yani bu buzdolabının altıdır.
Hı hı.
Donuk ürünlerde de eksi on sekizdir, buzdolabının üstüdür. Ee, ürünü çözdürüp kullanmak için önce aşağıda, kendi halinde sıfır ile dört arasındaki kısımda çözünmesini sağlayacağız. Alıp bunu kaynar suya atmak ya da, e, sıcakta bekletmek, e, evet, evet buyurun gelin diyor mikroplara.
Mikrodalgaya atmak falan onlar olmuyor.
<laughs> Yani onlar uygun olmayan çözündürme yöntemleridir. Yine normal ısı aralığında, buzdolabının altında çözündüreceğiz.
Peki.
Peki hocam buzluktan aldık, sebzeliğe koyduk. Kaç gün içinde tüketilmesi gerekir o etin?
Yani şimdi o aslında ürünün üzerindeki son kullanma tarihine bağlı ama bizim tavsiye ettiğimiz çözündürdükten sonra ilk yirmi dört saat içerisinde tüketilmesi. Sonra ay unuttum bugün yapmayacağım deyip tekrar buzluğa atmayıp aşağıda bekletmek de sonuçta aynı riske girer.
İşte
Evet.
o zaman renk değişiyor zaten hocam.
Öyle mi?
<laughs> Test ettim ben, o zaman renk değişiyor.
Evet. Yani sulanma da başlar, renk değişimi de başlar, kokuşma zaten başlar.
Peki. Peki Tek sağlık girelim mi biraz? Tek sağlık nedir?
Aa, evet girelim çünkü şey üç Kasım Tek Sağlık, Dünya Tek Sağlık Günü'ydü.
Çok önemli. Evet.
Veteriner hekimin büyük rolü var bu tek sağlıkta. Ee, nedir bu tek sağlık? Bütün sağlık birimleri birbirine e, bağlıdır aslında. İnsan sağlığı, hayvan sağlığı, çevre sağlığı. E, bunlar bir zincirin halkaları gibidir. Yani bu halkalardan biri eksik kaldığında bir şeyler eksik kalır. Yani şu an günümüzde de e, koronayla yaşıyoruz bu pandemi nedeniyle. Beşeri hekimlerin de burada rolü çok büyük. Veteriner hekimlerin de burada rolü çok büyük.
Hı hı.
Yani bu ekosistemde çevre sağlığıyla insan sağlığını, hayvan sağlığını birbirinden ayırmak imkansız zaten. Ki bu bahsettiğim zoonozlarla birlikte e, veteriner hekimlerin de tek sağlıktaki yeri yadsınamaz yani. Şöyle söyleyeyim, e, ortak derslerimiz çok fazla. E, mikrobiyoloji, epidemiyoloji, histoloji, anatomi, e, herkes, daha doğrusu her birim beşeri beşeri olarak alır. Veteriner hekim e, bütün hayvan türleriyle, çiftlik hayvanlarıyla, evcil hayvanlarıyla, türleriyle e, alt gruplara ayrılarak hepsini alır. E, veteriner hekimin zoonoz kaynaklı hastalıklara bakış açısı bu nedenle çok önemlidir. E bugün hastalıkların yüzde seksenini biz zoonoz olarak nitelendiriyorsak, çıkış kaynağını hangi hayvanda ne yapar, insana ne kadarı bulaşır, nasıl bulaşır, insanda ne yapar? E, bu kısım veteriner hekimin e, donanımı içerisindedir ve bir de viroloji vardır. Viroloji dersimiz vardır ki bu sadece veteriner fakültelerinde okutulur. Şimdi bugün günümüzde yaşanan bu pandemi nedeniyle çok sık gündemde olan Covid için mesela aşı geliştirme çalışmaları yapılmakta. E, aşı viroloji bilimiyle ilgilidir. Yani e, virüsün, virüsten kaynaklanan bir hastalık olduğu için zayıflatılmış nedir aşı? Zayıflatılmış suştur. Yani bu da viroloji dersinde gördüğümüz, öğrendiğimiz bir e, kriterdir ki yani şu anda veteriner hekimler de bu konuda çalışmalarını hızla sürdürüyorlar. Hatta güzel haberler de gelmekte. Aşıyla ilgili ilk insan denemeleri de yapıldı. E, bu nedenle tek sağlıkta diyoruz ki e, veteriner hekim, beşeri hekim koordineli olarak çalıştığında insanlık adına faydalı olabilir. Dünya sağlığı için e, bu işbirliği şarttır.
Hı hı.
Yani beşeri hekimlikle veteriner hekimliğinin kesiştiği tek yön tek sağlıktır.
Evet, Ahmet Hocam.
Bizim hastalarımız dört ayaklılar ama biz aynı zamanda biraz da çevre sağlığından ve halk sağlığından da sorumluyuz.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Evet.
Birbiriyle çok
Ee, evet.
Çok alakalı.
alakalı aslında.
Yani hayvan sağlığıyla halk sağlığını birbirinden ayıramayız. Etiyoloji olarak da hastalık etkeni olarak da ayırmak yanlış olur. Ee, tedavi olarak da ayırmak yanlış olur. Yani tedavi dediğimde de koruyucu hekimliğin rolü çok büyük. Koruyucu hekimlik olarak veteriner hekim çok önemli burada. Yani çiftlikteki kontrolleriyle, aşılamalarıyla başlar, e, mezbahadaki kontrolleriyle bu koruyucu hekimlik görevi devam eder. Gıda işletmesine gelir, koruyucu hekimliği devam eder. Hipermarketlere gider, parakendeye gider, kasaplara gider, lokantalara gider. Koruyucu hekimliği devam eder. E, veteriner hekimlik koruyucu hekimliktir. Koruyucu hekimlik, beşeri hekimlik birbirinden zaten ayrılamaz.
Belki de hocamızın dediği gibi Çin'in Wuhan kentinde koruyucu hekimlik iyi gelişmiş olsaydı belki Covid bu kadar dünya geneline yayılmayacaktı, bilemiyoruz ama.
Belki de.
Evet.
Değil mi? Belki önlem alınsaydı, o ilk altmış kişi karantinaya alınsaydı
Ya bir de günümüzde, evet günümüzde şimdi bu biyolojik e, silahlanma olaylarında özellikle dikkat edilirse e, daha çok zoonozlar tercih ediliyor. E, kuş gribinde de, yani bunlar biyolojik silah mıdır? Tabii ki bilinmez. Ama günümüzde çok fazla konuşulan e, kriterler. E, kuş gribidir, domuz gribidir, deli danadır. Yani bunlar hep pandemiye konu olan hastalıklardır, zoonozdur. E bugün de günümüzde dediğiniz gibi kovid on dokuz yine Çin'de başlamıştır, yine bir zoonozdur. Yani ilk çıkışı olarak hayvandan insana bulaşma olarak bildirilmiştir. Yani Dünya Sağlık Örgütü'ne de. Bu nedenle evet, veteriner hekim olmadan sağlık olmaz diyoruz.
bu Covid'in çıktığı Çin'in Wuhan kentindeki balık pazarında koruyucu hekimlik gelişmiş olsaydı, o ilk altmış kişi karantina altına alınmış olsaydı bu kadar tüm dünyaya yayılmayacaktı, değil mi? Burada koruyucu hekimliğin de çok önemli bir faktörü var, değil mi?
Koruyucu hekimliğin evet önemi evet çok büyük. Veteriner hekimlik zaten koruyucu hekimliktir.
Evet, e, ben yine izleyicilerimiz için bir, bir şey sormak istiyorum. Yani şuna takıldım.
Tabii ki.
Şimdi genelde yumurtalarda hani e, yumurtanın üzerinde bir takım numaralar var ve e, bunlar bir şekilde bir kontrolden geçtiğini gösteriyor.
Evet.
Peki e, bu e, hipermarketlerde ambalajlı gıdaların üzerindeki etiketlerde neye dikkat etmeliyiz biz? Neyi aramalıyız? Son kullanma tarihi zaten var ama bunun dışında onaylı olup olmadığı, biraz önce anlattığınız çiftlikten gelene kadarki kontrol aşamalarından E, geçip geçmediğini ayırt edebileceğimiz bir şey var mıdır o etiketlerde veya biz neye bakacağız?
Evet. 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 Ee, biz hayvansal ürünlerin hijyeni mevzuatına bağlıyız. Hayvansal kaynaklı hijyen mevzuatına bağlıyız.
Hı hı.
Burada belirtilen bir takım kriterler vardır. Etiket üzerinde bulunması gereken bilgiler. Bu bilgileri tüketici aramalı. Nedir bunlar? Son kullanma tarihi, işletmenin onay tarihi, onay numarası. Çünkü her onaylı işletmenin bir numarası vardır. Ee, onay numarası olmayan işletme onaylı işletme değildir. Onaylı olmayan işletme de e, altyapı olarak, personel olarak az önce bahsettiğim HACCP kriterleri, I S O yirmi iki bin kriterlerine uygunluk alamamış işletmelerdir. Ama onaylı işletmeler bu kriterleri tamamlar. Ee, olması gerektiği gibi. Nedir bu altyapı? İşte suyun kanalizasyon, suyun geliş yeri, kirli ürün, temiz ürünün işletme içerisindeki ham madde kabulden başlar, sevkiyata kadar gidene kadar bir ürün akış çizelgesi vardır. Bunlar projeyle belirtilir. Personel girişi, personel çıkışı, ürünün son ürün çıkışı, sevkiyat kapısı, kaç kapıdan giriş yapılır işletmeye. Yani bunların hepsi o şey HACCP üzerindeki kriterlere bağlıdır, belirtilen prosedürlere bağlıdır. Bunları tetkik eder zaten. İşletme onay alırken bunlar denetlenir ilk önce. Eğer onaylı işletme bu onayı alırsa e, faaliyete geçebilir. Bu onayı almasa zaten faaliyet yasak, kaçağa girer.
Yani işletme onayı olmayan ürünler zaten satılamıyor mu?
İşletme onayı olmayan ürünler evet satılıyor, ya vardır piyasada ama işte tüketiciler onay numarası olan, etiket üzerinde onay numarası olanları tercih etmeli. E, Türkiye amblemi zaten T R O olur.
Hı hı.
E, hazır ürünlerde içindekiler mutlaka olur. Yani çiğ ette içindekiler olmuyor ama işte salam, sucuk, şarküteri ürünlerinde içindekiler kısmı mutlaka yazmak zorundadır etiket üzerinde. Ee, zaten onaylı işletmelerde veteriner hekim bulundurma zorunluluğu vardır. Yani etiket bilgilerine ulaşıyorsa tüketici, son kullanma tarihine dikkat edip, onay numarasına dikkat edip ürününü satın alabilir gönül rahatlığıyla.
Peki.
Evet, kısa bir aradan sonra Benay Oğuz'la söyleşimize devam edeceğiz. Dream Türk T V ekranlarında Sayın Benay Oğuz'la söyleşimize devam ediyoruz.
Hocam toparlayacak olursak özetle bize aktarmak istediklerinizi alabilir miyiz?
Ee, şöyle söyleyeyim, veteriner hekim halk sağlığının teminatıdır. Veteriner hekim kontrolünden geçmiş, e, her türlü hayvansal gıdayı gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Ee, daha fazla bu konularda e, program yapılması önerimdir. Beni konuk olarak ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bugün de Bir Nefes Sağlığın sonuna geldik. Biz yarın Ahmet Hocam'la beraber yine sizlerle birlikte olacağız değerli konuklarımızla.
Evet.
Yarına kadar kendinize çok iyi bakın.
Sağlıkla kalın.